Hepinize merhaba arkadaşlar. Demo Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Ben Demirkan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim sevdiğim bir oyun olan daha yeni başladığım Clash Royale oynuyoruz. Neyse şöyle arkadaşlar başlayalım oyuna. İnşallah yenerim ya. Acaba nasıl olacak? Bir dakika. Roberto gel buraya. Gel gel. Hadi. Tamam da bitti o, araya gitti o. Aha onu geliyor lan. Abi ağzına vurdu. Gidin lan. O sürü sürü gidiyorlar. Oo tamam araya gittik. Abi ya. Abi kırdı. Tamam güzel. Oraya ama oraya bir daha zarar vermemeleri lazım. Lan sen kimsin lan? Tek attı. Hadi hadi hadi. Tamam. Güzel tamam. Öldü zaten. Gerizekalı. Abi şu kaleye saldırmayın ya. Saldırma. Göt. Goblinler varsa da yarraydınız. Hadi. Tamam güzel. Çok iyi abi. Git saldır. Tabi dibine dibine koy böyle kartları. Ya. Şu gelmesin, başka bir bok istemem ya. Abi o bir koyacak kale gidecek ya. Abi kale gitti ya. Abi kralı sokuyorlar. Tamam güzel. Abi kalelerim. <laughs> Abi ya. Tamam. Abi.
Abi biz sıçtık ya. Hadi. Abi. Of, dayandık lan en azından. Abi ya. Abi ya. Onu var ya kesin öldürürdüm. Arkadaşlar bir el daha atalım. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Saldırın ama durmayın. Hadi. Bak ya şerefsize. Hadi. Oo, kaleyi parçaladım. Güzel, tamam. Tamam, alırız böyle ya. Oo, hadi. Kimsin lan sen? Of, tamam sıçtık. Pat. Yarıya düştü canı. Gönder goblinleri. Oha lan, tek attı. Yavaş lan. Yavaş gelin, yavaş gelin. Yavaş gelin. Abi o siklemeden geliyor buraya ya. Bak lan ite. Tamam güzel. Hadi. Tamam, bir de o saldırsın abi, bok yediniz. Tamam güzel. Tamam, avarya gitti o da. Abi hadi. Abi onu oradan ama ona tecavüz ediyorlar. Tamam, şuraya koy onu, oradan saldır. Oradan saldır abi. Abi sırf o kaleyi yok edeceksin ya. Abi hadi. Abi ah, tam güzel, tam güzel. Gönder abi goblinleri. Hadi. Tamam, daha bittiniz siz.
Abi tamam güzel. Güzel. Oo, çat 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 indiriyorum hepsini. Güzel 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 hadi. Aldık. Süper lan. Böyle alırım böyle. Ha abi. Süper ya. Abi bu da açılacak ya. Tamam. Bir savaş daha atalım. Bol şans verelim adama. Bana ne hareket attı gördünüz mü onu? Şimdi ona vuracağım, sinirlendim bak. Vur lan, dağıt lan kalesini onu. Vur lan. Abi o da buraya geliyor. Hadi hadi. Tut onu, tut onu, tut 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 tut. Vallahi araya gittik. Tamam güzel tamam. Tamam. Abi ateş topu fırlatsam kalesi patlar mı? Bakayım. Abi 76 ya. Gönder abi. Abi kaleme vurdular. Tamam güzel. Okçu ona iki atsın kalesi kırılır zaten tamam. Hadi okçular çabuk. Tamam güzel. Tamam. Olsun tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi ya. Abi ya. Git lan tek at şuna. Ah sıçtık. Tamam vurdum kalesine. Aa, o da benim kaleme vuruyor. Tamam uçun lan hadi gidin lan. Hadi lan. Yürü lan. Şuradan da orduyu saldık mı daha bok oldular. Tamam. Tamam abi güzel güzel hadi. Hadi. İki kat iksir mi? Güzel. Tamam hoşuma gitti. Tamam koruyun lan burayı. Ne kaçıyorsun lan trek? Hadi. Ah tamam güzel.
Ya attığım mesajı yediririm böyle. Böyle yediririm hem de. Git saldır kaleye. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Abi çok güzel. Böyle yediririm o lafını sana, böyle yediririm. Böyle olursun işte. Abi bölmeler dolu olduğu için şey vermedi ya. Neyse arkadaşlar, bir Clash Royale videomuzu da burada noktalayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda da sizlerle birlikte görüşmek üzere.